Elif Nisa kanalına hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce like atın. Tamam mı? Ne yapıyoruz?
Şimdi Nisa'cığım karakterimizi gidelim güzel bir şekilde giydirelim. Ama nasıl giydirelim biliyor musun?
Evet. Hı.
Bu sefer biz değişiklik yapalım. Bence Noel kız yapalım.
Tamam. Tamam ama Noel şey var mıdır ki?
Bir bakalım var mı acaba?
Kıpkırmızı bir şeyler alak o zaman. Kıpkırmızı.
Sen beni kıyafetler olan bölüme götürür müsün?
Aa, bu benim gerçek hayattaki tokam değil mi?
Evet, harika ama biz şu an toka derdinde değiliz. Noel kız yapacağız.
Evet, Noel kız. Nereden? Kırmızı bir şey alak bence.
Noel kızın hemen kıyafetlerini arıyoruz. Kıyafetlerin olduğu bölüme beni götürür müsün?
Kıyafetler sadece burada var.
Sadece bunlar mı kıyafet?
Ha, diğerlerinki erkeklerin.
Tamam, öbür tarafa geçelim bakalım.
Hangi öbür derken?
O zaman başka Noel kızı bulamazsak biz de güzel bir pantolon, siyah bir tayt veya pantolon olabilir.
Olabilir gerçekten.
Bak şuradaki pantolonu giyebilirdik mesela orada.
Ama erkeklerin
Bu erkek değil kız için. Şunu giydirebilirsin. Bak o da geldi, gördün mü?
tamam da bak şuraymış.
Ama şimdi kaybedeceğiz, çabuk giydir.
Tamam, bu olsun.
Hadi bakalım güzel bir şimdi tişört veya bir gömlek seçelim.
Renk seçmeyeceğim. Hatta ilk şey ten rengi de yapak.
Tamam, hadi bakalım hızlı bir şekilde oradan gidiyoruz.
Nereden? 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 Koş koş koş.
Ten rengimizi hemen yapıyoruz.
Heh, şunu al.
Ben bakalım, tamam peki onu yapalım Nisa. Şimdi yüz şeklimizi de yapalım.
Aynen. Yüz şekli şuradan yapılıyor. Biliyorum.
Hadi bakalım Nisa, bu sefer farklı.
Hangisi olsun?
Bir deneyelim, bas bakalım.
Bu mu olsun?
Bakalım. Hayır.
Bence de. Aa bak.
Tamam, ona kırmızıya basalım.
Noel bu olabilir. Aa bak çok iyi.
Ya bence şu daha güzel değil miydi?
Bence.
Evet, bence o daha güzel.
Aynen, bu daha iyi.
Oradan çıkalım Nisa'cığım.
Evet, çıktık. Şimdi şunu mu yapak, saç?
Şimdi saçlarımızı. Evet.
Saçlarımız hangi renk olsun?
Bence şu en üstteki saç çok harika. Evet.
Bu mu?
Hayır, onun yanındaki.
Bu.
Evet, onu yapalım Nisa.
Ay sarı bir rengi var.
Bence rengi bu şekilde kalsın. Hiçbir şekilde ellemeyelim.
Aynen. Aynen.
Şimdi gidelim bir üstümüze bir gömlek seçelim.
Aynen. Ama bu atletle de çok güzel görünüyor.
Hayır hayır, biz gömlek. Hızlı bir şekilde gömlek.
Tamam. Nerede? Nerede? Nerede?
Bak karşıda direktmen.
Ha, burada burada. Ay şu çok iyi.
Bak burada şu beyazı giyebiliriz.
Bu. Aynen.
Onun altına spor bir ayakkabı seçelim Nisa.
Oy. Evet, spor. Spor.
Evet bak şuradaki pembeli o spor ayakkabıyı giydir kıza.
Tamam, onun rengini de kırmızı yapak.
Hayır olmaz.
Tamam. O zaman bembeyaz.
Ondan sonra
Neyse çek. Sonra aksesuar.
şimdi bir kolye gibi güzel bir aksesuar seçelim.
Aynen. Şurada bir yerdeydi benim bildiğimde. Nerede?
Ama arka tarafta kaldı sanki kolyeler. Bak direkt karşıya geç.
Aa doğru, burada. Aynen. Şu küpeli şey olsun mu? Hem kolye olsun ama kolye gözükmüyor.
Tamam tamam kolye gözükmüyor. Bence bir tane de gözlük alalım.
Küpe alak. Küpe olsun mu?
Şu beyaz gözlüğü bir takalım mı?
Tamam. Beyaz nerede?
Bak orada beyaz bir gözlük var.
Bir dakika. Şey, şu bir çeksin.
Tam ortada.
Ben şu.
Tam ortada, kalplinin altında. Evet, bir onu takalım kıza.
Tamam. Kıza mı? Ay çok iyi oldu bence.
Şimdi çanta var mı burada? Çanta bölümü.
Var.
Hemen bir çanta seçelim.
Var çanta. Çanta bölümü vardı işte, yerini bilmiyorum. Aynen.
Arayacağız o zaman.
Aynen arayabiliriz herhalde.
Hadi bakalım, hızlı hareket ediyoruz.
Evet hızlı.
Hem de bu sayede diğer kıyafetlerin yerini de öğrenmiş oluyoruz seninle.
Evet.
Buradan çık. Hızlı bir şekilde başka şu kapalı bölüme gidemiyor muyuz?
Hayır orası VIP yeri.
Anladım. Aa bak, çantalar burada. Şu beyaz sırt çantasını mı alsak?
Aynen. Ay süre bitti.
Neyse. Olsun, bu sefer biz çantasız girelim. Bence buna yorumlayalım.
Aynen. Bu ne be?
Aa, bence çok rüküş olmuş.
Rüküş ne demek ya?
Yani nasıl desem kötü olmuş yani.
2 mi? 2 mi vereyim?
Evet, 2 ver.
Tamam. 2 vereyim o zaman. Amy, Amy. <laughs> İsme bak. Amy. Çok değişik bir isim var ya.
Aa, maviler içerisinde geldi.
Aa, çok iyi.
Bu bence 3 numarayı hak ediyor.
Çok iyi.
3'ü de hak ediyor, 4'ü de hak ediyor.
Aynen.
Güzel olmuş, ben bunu beğendim.
Bence de çok iyi olmuş. Bunu yapan kişiye alkış.
Harika. Evet.
Çok iyi.
Tebrik ediyorum.
Yani bu kadar güzel tişörtü nereden buldun?
Ama henüz bizimkiler kadar güzelini görmedim.
Biz bile bulamadık. Evet. Bu ne be, yeşiller gibi. Ya hani bu eski modalara benzemiyor mu?
Ha, evet ne diyorlardı? Getiremedim ismini ama ben biliyorum, Hintliler gibi.
Hint.
Güzel.
Kırmızı.
Ama rengi o kadar da hoş değil bence.
Aa, 3 verdim ben. Çünkü 3 daha iyiydi yani. 3 bile ona yeter. Ay çok iyi.
Aa, bak bu demin biz bu.
Ay topuklumuz var mı bizim? Hayır.
Hayır, biz spor ayakkabı seçtik ama.
Aa bu değil mi? Bu bizim aynısını yapmış.
Arkadaşlar, bugünkü kıyafetleri ben seçtim. Yarınki kıyafetleri Nisa seçecek. Bakalım hangisi güzel olacak.
Evet. Evet.
Yorumlarınızı bekliyorum.
Ben mi seçtim, sen mi seçtin?
Aa, bu da peri kız gibi olmuş.
Aynen.
Beyazlar içerisinde.
Kanat eklese. Aa bak böyle melek şeyi de var. Çok iyi.
Evet.
4 mü?
Bence bir tek eksiğim kanat, bir kanat yapsaydı güzel olurdu.
Evet. Ondan 1 puan kırdım.
Evet.
Kıracağım. Yani kıracağım. <laughs>
Bakalım şimdi sırada kim var?
4 verecektim. Bu ne? Niye elinde bir şeyle geliyor?
Aa, deniz kenarına gitme havasında ama deniz kenarı değil, sanki pazara gidiyormuş gibi.
Evet. <laughs> Ha doğru.
Ablacığım pazardan ne alacaksın ya?
Hayır. <laughs>
Elinde şeyle, içecekle birlikte.
Hayır. Ha. Aynen. <laughs> Hem elde içecek var hem pazara gidiyor.
Aa, bu da spor mu yapsam yoksa gezsem mi havasında?
Ay çok iyi. Telefon elinde.
Aa, bence hiç güzel değil. Ben beğenmedim açıkçası.
Ben beğendim ya. Bence şu tavşanlı ayakkabıları çok tatlı.
Sen sadece ayakkabılardan dolayı beğendim biliyorum ama ben beğenmedim.
Evet. Ben beğendim. Yani çok iyi.
Şimdi kim geliyor? İsime bak, çok uzun.
Doğum günü kutlamaya gidiyor.
Aynen. Ama suratınız nerede?
Aa, suratsız yapmışlar. Yapabilecek bir şey yok.
Bir puan kırdım. Kırdım. Bir de saç.
Bence bir değil 3 puan birden kırarım ben olsam yani.
Bir de saçları gökkuşağı. Bir tane daha kıracağım. Kıramadım neyse.
Yere nasıl düştü? <laughs>
<laughs> Aa.
Aa, işte biz geliyoruz.
Evet. Şuradan bir tane büyü.
Büyüle bakalım şöyle bir özgüvenle, harika bir şekilde. Bence biz kazanmamız lazım.
Evet.
Yüksek bir puan almamız gerekiyor. Saç stilimiz, bluzimiz, ayakkabımız, pantolonumuz çok harikaydı.
Çok iyi bence.
Ben birincilik bekliyorum.
Şöyle hayır. Ben de. Bu niye çıplak geliyor?
Buna hiçbir şey giydirememişler. Yazık, günah.
<laughs> Adama bak.
Kıyafet mi bulamadın abicim?
<laughs>
Nisa şuna kıyafet alalım biz ya.
Adam. <laughs> Gariban.
Vücudunu gösterme, tamam. Tamam anladık, baklava dilimi vücudu.
<laughs> Gariban.
Bu da ağlasam mı gülsem mi havasında. Ağlama, madem mankenlik yapıyorsun niye ağlıyorsun? Kaybedeceğini biliyorsun.
Ağlama, ağlama, ağlama.
Ağlıyor ki ben kaybetmeyeyim diye gözyaşlara boğulmuş.
<laughs> Kaç vereyim? Aa, kaldı.
Verme, boş ver. Çok ağladı çünkü.
<laughs> O kadar da mızmızlanma kardeşim.
Aa, bak bunun tişörtü güzelmiş.
Kardeşim. O Brad.
Beğendim.
Ama bunun, evet, rapçi.
Rapçiler gibi. Güzel. Bak buna 2 verilir.
Ama bak bunun saçı yok, bir de bu iki ay şey yok, yüzü yok, bir de saçı yok.
Ama veyahut da 4 de verebilirsin.
Den yok. Ondan.
Kaybettin, Nisa tarafından kaybettiniz.
Aynen. Ben beğenmezsem öyle olur.
Şimdi bakalım. Aa, biz kategoriye bile girmedik yine.
Aa. Evet.
Ben birincilik bekliyordum. Ya, yanlış oldu.
Evet. Yanlış.
Arkadaşlar bir dahaki videoya Elif Nisa seçecek kıyafetlerini yorumlarda belirleyin. Nisa'nın seçtiği kıyafet mi güzel, benim seçtiğim kıyafet mi güzel?
Evet. Yorumlara puanlarımızı yazmayı unutmayın. Çok güzel mi olmuş yani annemin seçtiği tişörtler yani.
Kanalımıza abone olmayı
Hoşça kalın.
unutmayın. Hoşça kalın.
Evet. Bir de abone olup like atıp bildirimi açmayı unutmayın. Bir de paylaşın, tamam mı? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Like like like.